Merhabalar, bugün 24 Mayıs, Ramazan Bayramı'nın birinci günü. Evet, farklı, buruk bir bayram yaşıyoruz. Hiçbirimizin hayalinde olan bir bayram değildi. Bayramlaşamıyoruz, kucaklaşamıyoruz, birbirimize gidemiyoruz, evlerdeyiz. Ama bu evlerde olmamız bizim ileride daha güzel günlerde, daha sağlıklı günler yaşamak için sabırla, tedbirlere uyarak bu günleri geçireceğiz. Ama şunu fark etmeliyiz ki bu kadar insanların hastalandığı, vefatların olduğu bir yaşamın olduğu yerde biz sağlıkla evimizdeyiz, ailemizle birlikteyiz. Buna da şükürler olsun diyoruz. Evet, geleneklerimizi unutmamalıyız. Sabahleyin kalktık, birbirimize günaydın dedik, sevdiklerimize görüntülü aradık, bayramlarını kutladık. Evde de olsak, üç kişi de olsak giyindik, kahvelerimizi içtik. Güzel mesaj yayınlamak istedik. Psikolojik olarak kendimize bayramı unutturmamaya çalıştık. Çünkü senede iki defa bayram yaşıyoruz. Aslında sağlıklı olan her birey için her gün bayramdır ama yine de dini ve milli bayramlarımıza özen göstermeliyiz. Çünkü gelecek kuşaklara bizler geleneklerimizi aktarmak için. Evet, hepinize sağlıklı, mutlu bayramlar dilerim. Hoşça kalın, mutlu kalın.